Manisa'nın Kırkağaç ilçesine bağlı İlyaslar Mahallesi'nde 16 Ağustos Salı günü 2,5 yaşındaki Orhan Nazlı Çakır çiftinin 2 yaşındaki oğulları Aybars Çakır, anne ve babası zeytinlikte çalışırken bahçenin sonunda bulunan ve üstü açık kalmış artezyen kuyusuna düştü. 45 santimetre genişliğinde 3 metre derinliğindeki kuyuya düşen çocuklarının sesini duyan ailesi durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Olay yerine giden Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleriyle AFAD ekipleri yaklaşık 5 saat süren çalışmaların ardından kuyuda sıkışan minik Aybars'a ulaştı. UMKE ekipleri tarafından yapılan kontrollerde sağlık durumunun iyi olduğu belirlenen Aybars, Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye, AFAD ve UMKE ekiplerinin 5 saat boyunca titizlikle yürüttüğü çalışma sonrasında sağlıklı bir şekilde bulunduğu yerden çıkarıldı. Sağlık ekipleri tarafından Akhisar Devlet Hastanesi'ne kaldırılan minik Aybars, buradaki tedavilerinin ardından bu sabah saatlerinde taburcu edildi. Minik Aybars'a ilk ziyarette kurtarma ekipleri adına İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü Şube Müdür Vekili Murat Senger'den geldi.
Başına geldim. Kuyunun başında oralar
Aybars'a çeşitli hediyeler vererek mutlu eden Senger, ailesiyle de sohbet etti. Sağ salim evine dönen Aybars'ın sağlık durumu ve neşesinin yerinde olduğu gözlemlendi. Çocuklarının sorunsuz kurtarılmasından ve yeniden tüm ailenin bir arada olmasından dolayı çok mutlu olduklarını belirten aile, emeği geçen tüm ekiplere teşekkürlerini iletti.
ne olursa olsun der atlarım, yine atlarım. Ha, uğraşmam dedim yani. Bir çocuk.